Yarım asra yaklaşan tecrübesiyle sektöre yön veren Odabaşı Makina güvenilirliği, güçlü iş ortaklıkları ve yenilikçi vizyonu ile büyümeye devam ediyor. Türkiye distribütörü olduğumuz XCMG beton pompaları ve kule vinçleri, sektörde verimlilik ve dayanıklılığın yeni standardını belirliyor. Güçlü markaların sağlam işbirlikleriyle büyüdüğü bir dünyada, biz de Odabasi Makina olarak değerli bayilerimizle bir araya geldik. Bugün 13 değerli firmamıza verdiğimiz bayilik ile hem sektördeki gücümüzü birlikte büyütüyoruz, hem de teknik eğitimlerle bilgi paylaşımı yaparak işbirliğimizin temellerini güçlendiriyoruz. Çünkü biz, iş ortaklarımızı yalnızca bayi değil, Odabaşı ailesinin bir parçası olarak görüyoruz. Birlikte atılan her adım, geleceğe daha sağlam köprüler kuruyor. Gücümüz birlikten, geleceğimiz işbirliğinden geliyor. Güven, teknoloji ve yenilikte öncü.